ÇEMİŞGEZEK ilçesinde vatandaşlar dev kazanlarda buğday kaynatıp kışa hazırlık yapmaya başladı.
Çemişgezek ilçesine bağlı Sakyol köyünde buğday hasadının ardından kazanlar kaynamaya başladı. Dev buğday kazanlarının kurulduğu köyde vatandaşlar kış mevsimine hazırlık yapıyor. Tarladan hasadı yapılan buğdaylar yıkandıktan sonra kurulan ocaklar üzerine konulan bakır kazanlarda yaklaşık 3 saat boyunca karıştırılarak kaynatılıyor. Kaynatılan buğdaylar daha sonra yere serilen çadır ve hasırlar üzerinde kurutulmaya bırakılıyor. Kuruyan buğdaylar daha sonra bulgur olmak üzere değirmenlere gönderiliyor.
Kışlık hazırlıklarımızda bulgur haşlıyoruz. Bulgurlarımızı ilk önce yıkıyoruz. Ondan sonra kazanlara seriyoruz. Daha sonra da savanlara serip kurutuyoruz. Sonra da değirmene gönderip öğütüyoruz.
Kimi vatandaş kendi kışlık yiyeceğini hazırlıyor, kimi vatandaşsa yaptığı bulgurları satarak ev ekonomisine katkı sağlıyor.